Antalya İl Umumi Hıfzıssıhha Kurulu tarafından İçişleri Bakanlığı'nın talimatları doğrultusunda vatandaşların koronavirüsünden korunması amacıyla olağanüstü görüşmede kararlar alındı. Antalya'da İçişleri Bakanlığı genelgesi doğrultusunda marketler sıfır dokuz yirmi bir saatleri arasında hizmet verirken, market içindeki en fazla müşteri sayısının müşteriye doğrudan hizmet sunulan toplam alanın onda biri kadar olacak. Ayrıca toplu taşımada en fazla yüzde elli oranında yolcu taşıyabilecek. Ayrıca market içerisinde belirlenen sayıda müşteri bulunması için gerekli tedbirlerin marketlerce alınmasına, market içerisinde belirlenen sayıda müşteri varsa içeriden müşteri çıkmadan başka müşteri içeriye alınmamasına, market görevlilerinin aynı zamanda içeriye girmek için dışarıda bekleyen müşterilere aralarında en az bir metre mesafe olacak şekilde beklemeleri gerektiğini sürekli hatırlatmalarına, market girişinde görülecek şekilde bu hususu belirten afişler asılması kararlaştırıldı. Umumi Hıfzıssıhha Kurulu'nun aldığı kararlara uyulmaması halinde ve her ihlalde ayrı ayrı olmak üzere Umumi Hıfzıssıhha Kanunu'nun iki yüz seksen ikinci maddesi gereğince üç bin yüz elli T L, Kabahatler Kanunu'nun otuz ikinci maddesi gereğince üç yüz doksan iki T L idari para cezası uygulanmasına, bu hükme uymayan kişilerin işyerlerine kapatma, ruhsat iptali işlemi uygulanmasına karar verildi.